Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, beni görebiliyor musunuz?
Evet, görüyoruz. Aa, ne yaptın? Neden oturdun valizin üstüne bakalım?
Ben tatil valizimizin içine küreklerimi koyacağım. Ama tatil valizini açamıyorum. O yüzden babamı çağıracağım. Baba! Baba!
Efendim kızım.
Baba, ben küreklerimi tatil valizinin içine koymak istiyorum.
E tamam, koy kızım. Neden koymuyorsun? Merhaba arkadaşlar, ben de herkese merhaba diyeyim.
Ama baba, ben valizi açamıyorum ki.
Nasıl açamıyorsun? Aç fermuarını işte.
Baba, sen aç da görelim. Ben açamadım.
Nasıl yani?
Hayır işte.
Aa, dur bakayım. Aa, bu ne ya? Aa, of, bunlar bozulmuş kızım. Galiba sıkışmış. Aa, çıkmıyor, açılmıyor.
Nasıl yani?
Baksana, sıkışmış bunlar buraya.
Aa.
Aa, ben gideyim hemen. Tamir aletlerimi alayım geleyim ve bu fermuarları açayım. Bunları koyayım. Oh, bak kızımın burada ne var? Aa kızım, sen de ben tamir aletlerini almaya gidince bunun içindekileri arkadaşlara göstersene.
Tamam. Arkadaşlar ben bir oturayım. Sayayım burada. Oturamadım ama. Oturamıyorum ki.
Hop, saçları takıldı, oturdu.
Arkadaşlar burada pembe bir timsah.
Evet.
Tatlı. Dur burada.
Evet.
Dur.
Devam et.
Koyamadım. Dur burada pembe timsah. Kale. Turuncu bir kale.
Oo, denizde kumdan kalemi yapacaksın.
Evet. Kumdan kale yapacağım. Ve bir tane deniz atı.
Bu ne? Aa, sarı deniz atı.
Sarı deniz atı.
Aa, bu tamir çantası da ne kadar büyükmüş böyle. Of, zor taşıdım. Of, bunun içindeki aletlerle bu valizin fermuarlarını kesin açarım. Bir sürü şey var. Kızım şunları biraz toplasana lütfen.
Tamam. Arkadaşlar ben bunu elime koyayım.
Acaba hangisiyle açayım? Bakayım. Şu matkapla birazcık böyle zorlayayım. Bakayım. Bzzz. Ay, açılmadı. Bir daha uğraşayım. Bzzz. Aa, olmadı.
Arkadaşlar ben de burada babamı izleyeyim bari.
Aa, bu tornavida. Bu tornavida işe yarar mı sence kızım?
Baba, ikisi de aynı değil mi?
Bakayım. Bzzz. Ah, açılmıyor. Ah, bu neden olmuyor ya bir türlü?
Küçücük bir delik açıldı.
Bu valizi kim kapattı? Ne kadar da sert kapatmış. Gerçi uzun zamandır kullanmıyor muyuz? Açmıyor muyuz biz? Anlamadım ki, bu valizi sıkışmış iyice. Uf, bu bir anahtar. Bir de anahtarla deneyeyim.
Of, anahtar da olmuyor. Nasıl olur ya? Bunlar vida. Vidalar hiçbir işe yaramaz. Bakayım bu ne? Bunun adı neydi ya? Allah Allah, hatırlayamadım bunun adını.
Baba sen onunla bir kere benim dişimi çekmiştin. Çok acımıştı.
Bu kerpeten miydi ya bu? Bu bayağı işe yarıyor sanki. Kızım yardım et, sen de yardım et. Destek kuvvet ver bana. Tut bacağını, asıl asıl asıl.
Aa!
Olmadı. Ay beni asıl.
Aa!
<laughs> Yapıştı bacağıma. <laughs> Bacağıma çok yapıştı. Dur bakayım. Bu ne? Bu neydi? Bu da çekiç. Bakalım çekiçle deneyelim. Tak. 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 Aa, olmuyor. Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Çekiç bir tarafını açacak.
<laughs>
Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Kızım bana yardım et. <laughs> Bu kalemun gibi kertenkele gibi yapıştı kafama. Tak.
Arkadaşlar ben de babamla birlikte çakacaktım. Babam hemen çekti. Ay düşüyorum ya.
Kızım da bana yardım mı ediyor yoksa engel mi oluyor anlamıyorum. Kızım bu eşyaları valize yerleştirmek istediğine emin misin?
Evet.
Hadi çak çak. Olmuyor. Maalesef arkadaşlar çekiç de işe yaramadı.
Ama testeremiz de var.
Sıradaki bu testereyle fermuarları kesebiliriz. Peki kızım şimdi biz bu fermuarları keseceğiz falan da sonra ne yapacağız ya? Valizimiz açık kalır.
Baba hayır kesme sakın.
Ama valizimizi kullanmamız lazım.
Ama baba nasıl kapatacağız o zaman?
Ne o zaman ben yeni fermuarlar takarım. Sen hiç merak etme. Usta baban her şeyi halleder.
Allah düşüyorum.
Hadi bakalım tık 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 tık.
Baba gerçekten ustaymışsın ya.
<laughs> Evet usta. <laughs> Baba usta ama nasıl usta olduğu belli değil. Aa, bu da olmadı ya. Neden olmuyor bunlar? Of, sanırım ben bu işi çok da başaramayacağım. Galiba hepsini denedim. Şimdiye kadar neler denemiştim hep birlikte görelim. Testereyi denedim. Olmadı. Anahtarı denedim.
Düşüyorum.
Olmadı.
Baba dikkat et, beni düşüyorsun ya. Aa.
Ay kuzum dikkat et. Tornavidayı denedim. Olmadı. Bakın çekici denedim. Olmadı. Bu neydi? Bzzz. Matkabı denedim. Olmadı. Bu neydi böyle? Bu da kerpeten miydi? Bunun adını da hep unutuyorum ya. Evet bunu da denedim. Olmadı. Galiba bu işi ben yapamayacağım. Barbie, Barbie.
Evet.
Tamircinin numarası kaçtı? Tamirciyi arayalım.
Niçin ne bozuldu ki?
Ya kızım tatil valizini hazırlıyoruz.
Ay.
Kızım tatil valizine eşyalarını koyacak ama bir türlü şeyler fermuarları açılmıyor. Ne yapacağız?
Sen onu mu diyorsun?
Evet baksana sıkışmış bu fermuarlar buraya.
Ay ben düştüm ya buraya ya.
Ay kızım dikkat et kızım. Gel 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 kızım.
Evet Barbie, hemen tamirci.
Ya düşüyor.
Ay kız gene düştü. Kızımız düşüyor. <laughs> Gel kızım sen buraya otur.
Ya.
Barbie ne yapıyorsun? Tamircinin numarasını versene.
Ya bak şu şifreli.
Nesi şifreli? Ama sıkışmış bak, görmüyor musun?
Şunu görmüyor musun?
Çıkmıyor bak Barbie, çıkmıyor. Bak bak fermuarlar açılmıyor Barbie. Bak buradan biraz açıyoruz bak, açıyoruz açıyoruz ama gitmiyor Barbie. Bu kadarcık yerden nasıl kızımız?
<laughs>
Aa, açıldı, inanmıyorum. Oo, bütün tamir aletlerinden daha güçlü.
Ken!
Efendim Barbie'ciğim.
Bu şifreli. Sen bu sayıları görmedin mi?
Nasıl şifreli? Dur bakayım, gözlüğümü takmamışım. Bunlar burada numaralar mı var?
Evet, bak.
Ama ben numaralar olmadan çıkardım bir tane.
<laughs>
Şifresi kaç peki?
00.000 yıl dönümümüz.
Yılda hiç evlenmedik mi yani? Aa, sanki hatırlıyorum. Ben unuturum diye sen hepsini sıfır yapmamış mıydın ya? Öyle bir şey vardı sanki ya. Ne de unutkanım.
Bak 00 yazıyorsun.
Evet, ne yapıyoruz?
Şuraya çekiyorsun.
Bakayım, çek bakayım.
Dur çekiyorum.
Dur, dur bakayım, dur bakayım. Ay. Gel bakayım Ferman. Aa, açıldı. Bu kadar kolay mıydı ya?
<laughs> Evet. Ay.
Ah Barbie.
Sen bir saat boşu boşuna uğraşmışsın.
Evet, çok uğraştım ama aslında biraz da keyif aldım. Eğlendim gibi de yani. Ama zaten o tamir aleti Barbie'cim, o tamir aletlerin hiçbir işe yaramadı biliyor musun? Ben az önce birazcık sakarlıkla daha iyi açtım doğrusu.
Canım o şey. Onlar oyuncak.
Tam kilitlenmemiş mi? Barbie, biz en iyisi yeni bir valiz alalım. Allah korusun ben böyle açtıysam hırsızlar <laughs> çok daha kolay açar.
<laughs>
<laughs> İyi bir, <laughs> bence de bunlar iyi bir valiz aslında, değil mi Azra?
Ay, evet.
Evet. Tatil valizini açın bakalım.
Ken bu arada senin kullandığın tamir aletleri var ya.
Evet.
Onlar oyuncak.
Biliyor, biz de oyuncağız. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz, yani biz videomuzu çekerken eğlendik. Zaten önemli olan da eğlenmek.
Ay düşüyor.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ay düşüyor.
Barbie'ciğim düştü. Kızıma da bir şey olmadan en iyisi gideyim. Aa, kızım da geldi. Omzuma da çıktı. Görüşürüz arkadaşlar.
Çıkacağım. Bay bay. Aa düşüyor.